Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Noob Savaşlarından hepinize merhaba. Alttan bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri tüm şekilde açmayı. Neyse arkadaşlar. Noob Savaşları'nın 4. bölümleriyle hoş geldiniz arkadaşlar. Öbür video gitti. Bir sürü video varmış çünkü arkadaşlar. Hadi bu ordumuz bence yenebilir. Hadi onların savaşlarını izleyelim. Anam ben şu an arkadaşlar şu an gidiyorlar. Noob'larım benim. Canım noob'larım. Noob'sunuz ama güçlüsünüz ha. Bu işi biliyorlar ha noob'lar. Noob'sunuz ama güçlüsünüz ha. Ben böyle böyle diyerek yetiştiririm lan size. Zaten böyle olacaklar. Böyle olacaklar hep zaten. Gitmedim. Heh, şuraya oturayım. Sür lan. Lan neden sürmüyor bunu? Heh. Vallahi billahi gidiyoruz ha. Hadi bismillah. Düşmanlardan dikkat edelim. Benim ordum daha gidiyormuş. Lan oğlum git lan. Hadi. Eyvah öbür ordu. Mağara var lan. Lan oğlum kavuşmaya geliyorlar. Oo. Çık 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 çık. Mağaraya gir, mağaraya gir. O da bir şey yok ki. Bakalım belki bir şey vardır. Keşke mağara kazabilseydin. Şeydeki Minecraft'taki. Lan oğlum. Çıktık. Mağaraya girdik. Girelim hemen şöyle. İçinde de bir şey yok ki. Bakın arkadaşlar yok bir şey. İçine mi saklansam lan? Neyse. Hadi botum kaybolmadan atlayabilir miyim? Atlarsam easy peasy. Oo. Ah. Oho, tam atladığımda saniyede. Lan oğlum ne oldu lan az önce? Easy easy. <laughs> Neyse arkadaşlar ama şöyle nooblarımıza bakalım. Noob farmı yaptık he sanki. Noobları hep geliyor. Minecraft oynuyorum he sanki. Lan bir durun lan. Lan oğlum yeter lan yeter. Gidin lan bir gidin lan. Gidin de kurtulayım.
Bu gitmiş. Bizim komşunun kızını ayarlayacakmış. Çöpe çöpe. Lan gelmeyin lan. Lan oğlum. Lan oğlum gitmeyin oğlum. Lan oğlum. Heh, tam iki tane geride olmayan kaldı. Hadi öbür geride olmayanlar. Tek onlar mı yaşıyormuş? Hadi hadi hadi. Sanki zombiler gelmiş gibi kaçıyorum. Lan oğlum yardım edin lan. Lan oğlum. Bir sadaka verin de hadi bana bir tane zombi saldırdı. Lan oğlum ya lan benim. Lan. <laughs> Ne dedim ben orada az önce bilmiyorum. Neyse hadi bakalım, bütün herkes, bütün ekip buradaysa hadi savaş başlıyor. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Anne ben gidiyorum düşman karşı. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Na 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 na. Lan oğlum seni öldüreceğim lan. Bunlar yerine ben keşke savaşabilirseydim. Neyse bizimkiler geliyor. Evet işte bu. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Lan oğlum bunu öldürün. Çanakkale içinde aynalı çarşı. No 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 no. Selam yazayım şöyle. Kısa yazmayacağım. Selam kardeşim. Şimdi derken ben böyle sığ bırakıyorum çünkü genelde öyle yazıyorlar. Evet aslan parçalarım, beni bırakmadınız. Kalın lan bunları. Bu bizim olamaz. Ama bizim mi? Lan bizim olamaz. Gerçekten biz olamayız. Ama gerçekten biz olamayız. Lan biz miyiz?
Ha biz değilmişiz lan. Yeter ya. Yeter. Neyse. Toprak. Ana toprak. İlk defa Türk birisi giriyor ha. Toprak. Merhaba toprak. Lan ben neden ölmedim? Heh. Sonunda öldüm. Arkadaşlar sonunda artık o büyük dev şeylerden alabileceğim. Onu gördün mü? Şu arkadaymış. Neyse arkadaşlar hemen şöyle. Lan arkaya geçemiyorum. Arkaya geçiş mi yok lan? Tövbe tövbe. Lan oğlum. Arkada da var. Burada bir yer yapılıyormuş. Hadi 1000 liraya bir şey. Büyük farm geliyor mu be? Büyük farm geliyor mu be? Hadi be. Hadi be. Hadi. Çıldırırım gelirse. Büyük zafer. Geldi be. Geldi. Vallahi billahi geldi. Çok mutluyum lan. Arkadaşlar bu arada like atanlar varsa ellerinden öpeyim yani. Ne desem yani. Arkadaşlar. Lan ben bunu alamadım. Heh, alabildim arkadaşlar sonunda. Alabildim arkadaşlar. Sonunda be. Arkadaşlar aldım. Şu dev smanla gelsin arkadaşlar. 4. bölümde gitti. Ben bunu kaçıncı bölüme kadar yapacağım bilmiyorum. Bugün bir 4'e kadar yapalım. Yeter artık. Yeter arkadaşlar. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.